Ezgi Mola ve Enis Arıkan'ın arasının bozulması, uzun yıllardır dostluklarını yakından takip eden hayranlarını üzdü. Ayrılmaz ikili olarak bilinen ünlü isimlerin neden küstüğü hakkında net bir açıklama yapılmazken, taraflardan gelen üstü kapalı ifadeler dikkat çekiyor. Sosyal medya paylaşımlarının da karşılıklı imalar içerdiği yorumları yapılıyor. Önceki akşam basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ezgi Mola, Enis Arıkan'la ilgili iddialar hakkında konuşmak istemediğini belirtti. Arıkan'ın, Mola'nın doğumuna gitmemesi nedeniyle aralarının açıldığı öne sürülse de, ünlü oyuncu bu iddiaları doğrulamadı. Muhabirlerin ısrarlı sorularına karşılık, bununla ilgisi yok, yorum yapmayacağım demekle yetindi. Mola'nın sosyal medyada yaptığı, sitem eden, küsen, bana neden şunu yapmadın diyen o arkadaş, herkesin var böyle arkadaşı paylaşımı, Enis Arıkan'a gönderme olarak yorumlandı. Ancak oyuncu, söylentilere karşı sürekli bir şeyler konuşuluyor ama benim onunla alakam yok. Çok şükür mutluyum, herkesin işi rast gitsin diyerek konuyu kapattı. Yine de konuşurken gözlerindeki kırgınlık hali dikkatlerden kaçmadı.